Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü anlatacağım konu C N C tornalarda ve C N C frezelerde eksen konusunda olacaktır. Arkadaşlar, C N C tornalar iki eksen olarak değerlendiriyoruz. Burada C N C tornalar iki eksen bazında düşündüğümüz zaman X ve Z ekseni bulunmaktadır. Arkadaşlar bunu söylemiş olalım. Arkasından bir de C N C freze eksenleri diyoruz. üç eksen üzerinden değerlendiriyoruz. Burada da X, Y ve Z eksenleri bulunuyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Tornada, C N C tornada iki eksen var diyoruz. Tabi iki eksenli tezgah için söylüyoruz. C N C freze eksenlerinde de arkadaşlar üç eksen var diyoruz. üç eksenli cihazlar bazında söylüyoruz arkadaşlar. Çünkü dört eksenli, beş eksenli tezgahlarda bulunduğu için bunu belirttik arkadaşlar. Şimdi iki eksenli tornalarda X ve Z ekseni arkadaşlar. Burada ben ekranda da yansıtacağım arkadaşlar, fotoğraflarda daha iyi anlamanız için. Burada Z ekseni arkadaşlar ayna punta ekseni oluyor arkadaşlar. Yani ayna ile punta arasındaki eksene Z ekseni diyoruz. İleriye geriye gelen eksen de arkadaşlar X ekseni oluyor. Zaten fotoğraflara koyduğum, e, görsellerde göreceksiniz arkadaşlar. Arkadaşlar burada C N C frezeler için söyleyelim. üç eksen. Burada X ekseni, yukarı doğru Y ekseni, bir de arkadaşlar böyle dikine gelen bir eksen var. Burada biz çapraz gösterdik. Ama şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bunu daha iyi anlamanızın yolu böyle parmaklarımızı arkadaşlar, orta parmağımızı X gibi düşünelim. Burada işaret parmağımızı Y olarak düşünelim. Arkadaşlar buradaki baş parmak, bize doğru bakan baş parmak arkadaşlar Z ekseni oluyor. Yani tekrar söylüyorum. Parmaklarımızı böyle tuttuğumuz zaman orta parmak X'i gösteriyor. İşaret parmağı Y'yi gösteriyor arkadaşlar. Burada bize doğru bakan baş parmak da Z eksenimizi veriyor arkadaşlar. Yani C N C freze öğrenmek isteyen arkadaşlara şu parmakla gösterme mantığını yani daha iyi anlattığımızı düşünüyorum. Burada X ekseni var dedik. İleri geri gelen ayna punta arasındaki eksen de arkadaşlar Z ekseni. Arkadaşlar aslında tornadaki Z eksenini bizim anlamamız kolay. Neden? Düşünün ki matkap bağlı, matkapla delik deliyoruz. Bu matkapın delik delme ekseni de arkadaşlar Z eksenidir. Eğer ayna üzerinde bağlı bir parçayı deliyorsak arkadaşlar, onun girdiği eksen Deldiği eksen arkadaşlar Z eksenidir. Zaten geriye ikinci bir eksen kalıyor. Takımın ileri geri hareketleri. Bu da X eksenimizi veriyor arkadaşlar. Yani tornadaki e, bu şekilde mantık yürütürseniz kafanız karışmaz. Burada da aynı şekilde X ekseni dedik, Y ekseni dedik, Z ekseni dedik. Arkadaşlar Z eksende kafanız karışmasın. Parmak sistemini kullanıyoruz. Orta parmak X'i gösteriyor. Baş parmak Y'yi gösteriyor. Bizim burada baş parmağımız arkadaşlar, bize doğru bakan baş parmak burada Z'yi gösteriyor. Arkadaşlar bu mantıkla X, Y, Z olayını kolay çözeceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Zaten bu, ben burada görseller koyacağım arkadaşlar. Daha iyi anlamanız için. Bugünkü anlatacaklarım bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Hayırlı günler.